Hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah? Şey,
Biraz sanki düşük bir şey var. Ee, siz ne diyorsunuz ona? Vibe. Vibe. Vibe alıyorum yani. Düşük vibe alıyorum.
vibe derken ıslak mendil mi? Vibe, vibe.
Vibe, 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 vibe.
Aa, vibe. Ay, ay.
Düşük bir vibe alıyorum yani.
Yükselir o.
İnşallah, inşallah.
Yükselir o, yükselir.
Şimdi ben yani
Şeyler, şeyler var. Ee, ateş yükseltici, ee, ateş ayarlayıcı, şey, e,
ateş yüksel, vibe yükselticiler, ateş, ateş yani. Tansiyon şey düzenleyiciler, mide koruyucu, mide, mide koruyucu,
equalizer tabii. Şey, e, dehit, şey, dehit, e, şey,
adrenalin şeyi, e,
tabii. Doping, doping evet.
dopingi. Vallahi yani Amir çok açık konuşmak gerekirse e, yani iyi ki e, kölelik varmış diyorum.
<clears throat> Gerekir. Ya gerekmez de gerek yani. Evet.
Yani mesela kölelik olmasa, yani biz Virginia'da falan o işleri yapmasak bugün bugün ne, ne blues vardı ne rock and roll vardı düşünsene yani.
Ha, halimiz nice olur. Bize yani şey, e, tütün yerine içecektik.
O konuyu hiç açma. O konuyu hiç açma. Yani enfiye mi çekecektik yani?
Ya hiç sevmem öyle şeyleri ben. Ben burundan çekilen şeyleri e, şey yapmam. Yani çok severim.
Evet. Ama şey yapma. Burun, burnun şey senin eğri. Herhalde kanallar eğri.
Yandı benim burnum bir kere.
Ha işte <laughs> onu tamam.
E, <laughs> şeyi yoğurdu üflüyorum o yüzden.
Onu demek istememiştim. Ha, evet. <clears throat>
Ya, senden iyi olmasın tabii. E, şey.
Yani tabii e, iyi ki kölelik vardı.
Evet.
E, iyi ki Afrika'dan e, o e, siyahi e, vatandaşlarımızı e, gemilerle e, yeni dünyaya taşıdık.
Tabii. E, tabii herhalde yüzdürecek halimiz yok.
Yok.
Onlar da insan.
Onlar da insan.
Biraz kürek çektirmiş olabiliriz. Yani bu da, o da spor sayılır.
Yok yani ben mesela hiç kürek ben hiç kürek çektirmedim. <clears throat> Hiç kürek çektirmedim. Yani <clears throat> e, hassas olduğum bir konuydu. Yani rüzgar kalsa bile Pasifik'in ortasında yani
Ölse, ölse bile diyorsun Deniz.
deniz ölse bile dedim tamam su vermeyin, yemek vermeyin üç gün.
Yani,
Ama kürek çekmesinler dedim yani. Yani enerjiyi oraya
yazık bunlar da hayvan. <laughs> Adam diyor.
ama yani iyi ki var. Bir de Arif Mardin mesela.
Aa,
Yani e, o da iyi ki var. Yani kölelik olmasa ve e, Arif Mardin e, Amerika'ya göçmese e,
Şu an biz olmazdık herhalde.
evet yani müzikal anlamda.
Yani,
Yani dünya kupkuru bir yer olurdu.
evet, berbat bir şey olurdu.
Yani Silifke kaşık havasından öte nereye gidebilirdi müzik bilemiyorum yani ki o da bir, bir doruktur yani bence.
Ee, <laughs> Silifke kaşık havası bir doruktur ama e, oradan da öteye nereye giderdi ben de bilmiyorum. Yani güzellik salonu işine girdim. İşte oradan
Hmm. İlk bikini tıraşını sizin bulduğunuz söylenir. Yani önerdiğiniz daha doğrusu.
ilk bikiniye bikini diyen benim. Tıraştan öncesi var onun.
Bir, ya biraz açar mısınız yani çok benim, benim çok şöyle <laughs> kadar.
Biraz açamam bu zaten şu kadar bir şey.
<laughs> Daha siz de çok haklısınız yani.
Size yani size.
Nasıl açacaksınız?
Açamam bunu yani. O açılacak bir şey değil.
Ama yani bu te- tek parça mayo meselesi de hakikaten can sıkıcı yani e, bir, bir şey.
Şimdi alternatif yaratmadan elinizdeki e, artık demode denebilecek şeyi tabii şey yapamıyorsunuz.
Evet.
Yani bir e, siz benden daha iyi bilirsiniz bu konuları yani
Evet. Estağfurullah, estağfurullah. Nereden bileceğim ben canım?
e, daha iyi bilirsiniz ve sonuçta bir e, bir markanız varsa e, diyelim bir ya da brandiniz varsa diyelim YouTube Türkçesiyle
Nereden bileceğim? Bir <clears throat> Brandy yok. Şey var hep.
e, şey gördüm.
Bir, bir, Bourbon. Hepsi Bourbon.
Atıyor <laughs> ateş suyu maşallah.
Brandy yok bugün.
E, şeyiniz dolu.
Ee,
E, ikinci bir marka, bir alternatif, bir sanki e, hem rakip ama hem de rakip değilmiş gibi bir şey üretmek her zaman e, çalışıyor bizim sistemde.
çok şükür. Çalışır. Çalışır. <clears throat> Bu şeyi ilk bulduğumuzda ben e, tek parça mayoya e, çok kısa etek e, şeyi ekleme e, parçası.
Hmm, hmm, hmm. Böyle play gibi, evet. Evet.
Evet yani sanki hani örtüyordu ama yani ama etmiyor gibi.
Ama yani yetmiyor gibi. Sonradan tenise de uyarladık onu hatırlarsanız.
Tenise neler uyarladık sonra canım yani o, o şey yani.
Tabii.
Evet. Ee, mesela o, onun bu kadar tutacağı, bu kadar satacağı hiç aklıma gelmezdi benim.
Mesela Sharapova full ağdaya bize gelirdi.
Ava'ya mı dedin?
Ben e, ne?
Ava'ya mı dedin?
Ağda ağda.
Aa da.
Ben bizzat görmedim ama çok şeymiş. Ee, yani özellikle kas, kaslı bir şey bu.
Sizi, siz, sizin işletmeler mi gelir?
Evet.
Bu Body Shop diye bir şey kurmuştun sen.
Evet. Hayvan şeyi, şeyi.
Ha.
Against animal testing.
Hayvan testine karşı kimde deniyordunuz onları? Hayvanlarda ne?
Hayvanlarda değil. Yani hayvan insan arası. Nerede deneyeceğiz?
Yani deniyordunuz ama karşıydınız.
Önemli olan duruş. Ya burada önemli olan duruş ya, bunu yıllardır ne anlatıyoruz biz burada zaten.
Perfect. Ben de ben de yıllardır yani vegan olduğuma kimse inandıramıyorum.
Mesela aynı şey işte. Aynı şey.
Ben vegan duruşlu bir insanım.
Evet.
Ha, kuzu kapama yemişim. Ne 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 olacak?
Ne fark eder?
Ne ne olacak yani?
Ya bir kuzuyla dünya mı şey olacak?
Ayrıca yani biz kuzu kapama yemesek dünyada bu kadar kuzu mu olurdu?
Kuzu basar dünyayı ayrıca. Yani onların bir kısmını da yemek lazım. Ya da yani çöpe mi atalım kuzu şeyini? Konu değil, konu değil, konu değil.
Neyse. Konu o değil, konu o değil. Ama yani benim Pasifik yıllarında e, bu demiryolu işine de girdikten e, sonra e, biraz önce bahsettiğim o e, vagon evimde <clears throat> e, en büyük e, hobilerimden biri nesli tükenmekte olan hayvan e, yemekti.
Müthiş bir şey bence.
E, hele son kopyası ama yani mesela çok ahçı e, ziyan ettim.
Özellikle son kopyaları yiyorsa. Yani, evet. Yani.
Çünkü çok gergin bir şey. Yani e, mesela son keklik.
Üf.
Bunu nasıl pişireceksin?
Valla onun en güzel şey olur herhalde, kapaması olur. Son kekliğin.
İşte yani acaba kapaması mı olur?
Ya da içini dolduracağım.
İçini mi dolduracağım? İç pilav şeyine mi gideceksin?
Yani evet.
E şimdi e, mesela bir tane kuş vardı.
Tuz, tuzla kapama yapılıyor. Çok güzel.
Büyük gagalı. E, onu indirdik. Dedim bunu akşama dedim bunu e, şey yapın, çok da mühim bir konuğum var dedim. Sen geliyordun o akşam.
Ha, bildim.
E, hatırlıyorsun.
Bildim. Bildim.
Çok da methetmişlerdi. Şimdi neredeyse pelikanımsı bir şeydi ama pelikan da değildi.
Ben pelikan sanmıştım onu. Ha.
Yani e, Avustralya'da e, Avustralya'nın kuzey tarafında yaşayan endemik bir e, uçamayan bir kuş
Değil, evet. Evet.
türüydü. Onun e, kakasından da çorba yapılıyordu.
Hatırladım. Maya, maya da şey yapılıyordu ondan.
Tabii.
Peynir mayası.
Peynir mayası da yapılırdı. Dedim bu bir de yani son dişi.
Son.
Son diş yani şimdi affedersin yani ben, ben mi şey yapacağım yani?
Yani.
Yani, yani çoğalma ihtimali yok.
Bir de kuşlar şey yapıyor mu?
Ne yapıyorum?
Şey. E, eşey.
Yumurt, yum, yumurtluyor onlar.
Boş yumurtluyor ama.
E boş yumurtluyor. Her şeysi yoksa boş yumurtluyor ya.
Yani evet. Yazık.
Tavuklar gibi işte.
Yazık.
Yazık. Ziyan.
Evet.
Ziyan.
Dedim bunu adam gibi bir böyle hani fırında böyle bir port- portakallı ördekvari bir şey.
Tabii canım, tabii. Evet.
Çünkü hafif de kırmızı etliydi hayvan.
Tabii tabii.
Ee,
Ama yemedin herhalde.
yok yani sen, aslında senin yüzünden yani bu insani tarafın senin.
Ben
Ee, mesela bunu hiç unutmam. Ben de bu bir travmadır yani. Ee, dedin şu kölenin şeyi eli eli lezzetli dedim. Bunu hani yükseltelim biraz. İşte şef yaptık herifi.
evet. Evet.
E, klasik zenci. Herif una bulayıp kızarttı. Kente, Ken, Kentucky mi yiyeceğiz?
Ayıp oluyor ama. Zen, siz de zenciye zenci diyorsunuz. Ayıp.
Ne diyeceğim?
Siyah vatandaş. Koyu renkli insan. Hayvan der gibi <laughs> zenci diyorsunuz siz yani. Bu yıl iki bin yirmide bunda günah. Şey, suç suç Amerika'da. İngiltere'de sizi karakola götürürler.
Allah Allah'tan Türkiye'deyiz yani.
Ya Allah'tan bu şey rahat rahat.
Allah'tan, yoksa Emre Belözoğlu'nu asmış olmaları lazım yani.
Gevrek gevrek koruyor. O, <laughs> astılar da farkında değil.
Farkında değil.
Kaç defa asıldı. İnsan sokağa çıkmaya utanır. Yani Emre bu arada e,
Allah kimseyi yalnızlıkla terbiye etmesin.
şey çok bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz terbiyeli, inanılmaz saygılı, inanılmaz seviyeli falan bir çocuk. Kardeşimiz sonuçta. Fakat işte o hani toprak üzerinde oynanıyor o oyun. O insanın şey yapıyor. O
<clears throat> No excuse abi, kusura bakma yani.
bence de yani,
No excuse yani.
e, dünyada hangi on karakter e, olmasaydı e, dünya bugünden çok uzak, çok uzak bir yerde olur diyor.
Hmm. What if? Bayağı gelmiş.
E, bekliyorum. Merak, birkaç tane sayabilir miyiz? Merak ediyorum. Eb- Ebru Gündeş var mı mesela?
Kate yok. Kate Upton var.
Kim?
Kate Upton, Neyzen Tevfik, Robert Johnson, Monica Bellucci,
Ya. Hmm. Güzel.
Marilyn Monroe, Marilyn Monroe, Tom Bekleyici,
Tamam. Okey.
İzzet Altınmeşe,
Okey.
Bülent Ersoy.
Ya. Gördün mü?
Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki. Karl-Heinz Rummenigge, Andreas Lou Salome. Hadi bakalım.
Bence kötü bir şey değil. Başlangıç olarak iyi gidiyoruz. Bir şey eklesen buraya ne eklersin?
Buraya ben, ben mi?
Hmm. Ya birkaç defa soracağım bunu. İlk aklına geleni söyle.
Ragıp Balcı.
Marilyn, e, Marilyn Manson, Manson, Marilyn Monroe, Marilyn Monroe, Marilyn Monroe olmasa, Marilyn Manson olmasaydı cinayet e, bu kadar estetik bir şeye dönüşmezdi.
Marilyn Manson, Marilyn Manson.
Yani cinayet üzerinde yarattığı e, tartışma ve e, e, aslında bir, e, o kaba e, e, korku e, dalgası
Evet. Yüzde yüz katılıyorum sana. Sen bu arada bir dakika dağıldı. Şeyden Charles Manson'dan bahsediyorsun.
fark etmez benim için.
Değil mi?
Marilyn Manson benim için bir katildir.
Katılıyorum sana. <laughs> Ama ondan bahsediyoruz değil mi?
E,
Doğru. Yani, tamam. Bence
Marilyn'den karıştı.
e, ama güzel söyledin. İyi aklına geldi. Charles Manson
Charles Manson.
zaten kendisi şeyden daha büyük tarikat
Evet.
olmuş e, bir dönem. Kendisi, Amir yaşlandım ya kusura bakma, arada düzelt beni. Roman Polanski'nin eş, eşini
Evet. Pom- karısı pompaladı.
sonra da
Doğradı.
e, zaten bununla beraber
Ki bu niye yani bu, bu kötü bir şey mi?
Şö, e, Şö, Shirley miydi?
Shirley. Ee, bu niye kötü? Yani eğer eğer bunu yapmasaydı e, Roman Polanski böyle filmler çekebilir miydi?
Burada alan memnun veren memnun değil mi? Ben anlamadım. Çekemezdi.
Hele o tek, en son teknede bir cinayet şeyi vardı.
Ya, yok çekemezdi.
Çekebilir miydi onu? Mesela ben o gün otuz o filmi seyrettiğim gün otuz dokuz buçuk derece ate- ateşte ayakta duruyordum yani. Hala daha dimdiktim.
Bir de tek attım deme.
Dimdiktim. Ee, dedim bana dedim bir e, parasetamol lazım dedim.
Ne, nereden?
Direkt, direkt ağızdan. Ağızdan para, parasetamol aldım. Ondan sonra yani ancak yani.
Bu parasetamollerin fitili yok mu şey yapsaydın ya?
Ama
Niye yoruyorsun kendi mideni?
o da doğru.
<laughs> Yani.
O hiç aklıma gelmedi. Hiç aklıma gelmedi yani. Dolayısıyla Mete Amir özetliyor.
Evet. Ee, teşekkür. Gece boyunca <clears throat> aslında insanın köleliğinden bahsettik. Bunu yani yüz yirmi dakikalık bir blokta anlatabileceğimiz en kısa yolu köleliği e, savunma olarak bulduk. Ve üzerinde de e, direterek durduk.
Kölelik kelime olarak çok kibar e, dursa da insanlık tarihindeki e, o kocaman e, duruşuyla sadece bu gece değil, yıllardır e, programımızın tam ortasında duran büyük bir belirleyici. Her zaman olduğu gibi endemik hayvanların bir an önce tüketilmesi, yok olana engel olmama,
Evet. Yes.
ölümün doğum kadar doğal bir şey
Exactly.
olması ve kabullenilmesi gerektiği üzerinde kibarca durduk her zamanki gibi. Vegan duruşumuz, adaletle ilgili hiç sarsılmayan ve hiç değişmeyen felsefemiz bu gecede olduğu gibi şu masa kadar sağlamdı. Bikini tıraşı, Fulada, Butragueno, Bülent Ersoy,
Yeah.
Truman Capote, Yul Brynner. Odaklanmak istediğimiz isimlerdi.
Evet, değerli dinleyenler, Kaybedenler Kulübü iki bin yirmi dört Tiburon dokuz nolu Nüsha'yı dinlediniz. Kaybedenler Kulübü'nün bunun ustası her zaman olduğu gibi yine Montana çetesine, Rain Dogs'a, yağmur köpeklerine,
Evet.
hayatı ve kadınları hala da öğrenmekte olduğumuz Kadıköy sokaklarına adandı. İnanın gecenin ilerleyen, sabahın ilerleyen saatlerine kadar burada sizlerle birlikte olmak isterdik ama takdir edersiniz ki bizim de bir seks hayatımız var. Değerli dostum Mete Avunduk ve ben Kaan Çaydamlı kendi adıma hepinize iyi geceler dilemek isterim değerli dinleyenler tabii, eğer böyle bir şey mümkün.